Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Son zamanların kuşkusuz en çok konuşulan ünlü isimler arasında yer alan Kerem Bürsin ve Hande Erçel safhasında yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Çiftin her paylaşımı sosyal medyada olay olurken geçtiğimiz günlerde Kerem Bürsin Hande Erçel'in evine taşındığı yönünde iddialar ortaya çıkmıştı. Çift sessizliğini bozdu ve Kerem Bürsin sosyal medya hesabında paylaştığı son gönderisine peş peşe yorum atan Hande Erçel tüm dikkatleri üzerine çekti. Anında böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.